500 dolara bak yüklemişim. 8 gündür ben bu sıradayım. Günde 10 milyondan ekmek, çayla, zeytin geçiniyoruz. Bu 500 dolarla 130 litre yakıt yakıyorum Narlı'dan buraya. 130-500 milyondur. Ne kalan 500-600 milyonlar. Yukarı gidiyoruz buradan Suriye'ye. Orada malımızı boşaltıyoruz. Boşalttığımız zaman da oradan bir 100 litre mazot aldığımız zaman dışarı çıktığımız zaman bunlar sıkıntı oluyor. 100 litre, 200 demiyorum, 300 demiyorum, 100 litreyle. İşte bunu dışarı Türkiye'ye geliyoruz. Türkiye'de 3 tane hassa, top boğazı. Bizi mahvetmiş. Arabalarımız şimdi noktalıdır. Mahkemem var ayın 25'inde. Bu cezalardan zaten kamyoncu bitmiş, bandrolunu. Ailesine mi? Ne yapacağımızı şaşırmışız. Bir yol bize şey yapsınlar, kamyoncuya yardımcı olun.